Düzlere yar düzlere, yar zülfün düzlere. 99 yarem var, sen açtırdın yüz yara. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman.
Bugün Adıyaman'ın genç, özverili, hayalleri için çabalayan özel seslerinden biriyle birlikteyiz. Alican Altunbaş çocukluğundan itibaren müzikle iç içe. Bu yolculuğuna hem konuk olalım hem Alican Altunbaş'ı yakından tanıyalım diye bu hafta programımızda kendisini konuk ettik. Alican, hoş geldin.
Hoş gördük hocam, merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Alican Altunbaş'ı bir tanıyalım. Alican kimdir, neler yapar?
Alican Altunbaş'ı ben de hala tanımaya çalışıyorum. 1995 20 Aralık Adıyaman doğumluyum. Bütün öğrenim hayatımı Adıyaman'da gerçekleştirdim. Hala da öğrenmeye çalışıyorum. Aynı zamanda şu anda Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde gitar eğitmenliği yapıyorum. Adıyaman Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Koro ve Sahne Sanatları bölümü mezunuyum. Şimdi işte yüksek lisansa hazırlanıyoruz. Aynı zamanda oradaki hocalarımla hala çalışmaya devam ediyoruz. Çok kıymetli hocalardan eğitim aldım. Hala da kendilerinden eğitim almaya devam ediyorum ve onlarla sahneyi paylaşmaktan da gayet mutluluk duyuyorum. Hem kendi müziğimi yapmaya çalışıyorum, hem insanlara hitap edecek şeyleri, insanların duygularını açığa çıkaracak, onların duygularını daha da böyle güzel şekilde ifade etmelerini sağlayacak müzikler yapmaya çalışıyorum. Müzik kısmına babamla başladık. Babam bizim başımızda çalıyordu. Biz onu dinleyerek başladık. Hala da onu devam ettirmeye çalışıyoruz.
Evet. Demek ki aileden gelen, babadan gelen bir ne diyelim heves, merak.
Ondan gördük. Ya ben doğduğumdan beri babam başımızda Mahsun Şerif türküleri çalardı. Bağlamasıyla, Kara Düzen bağlamasıyla çalardı. Hala da ondan kalan o kültürü devam ettirmeye çalışıyoruz. Tabii ki bir yanımızda bir evlat olarak onun takdirini kazanmaya çalışıyor. Onu devam ettirmeye çalışıyoruz.
Oradan gelen hevesle konservatuvar okumaya mı karar verdiniz?
Aynen. Aynen öyle. Lise dönemimde ilk sahnemi aldım. Çok utanarak almıştım o sahneyi. 300 kişi vardı ve arkamı dönerek yapmıştım o sahneyi.
İlk söylediğiniz şarkı neydi sahnede, o sahnede?
O zaman Karadeniz şarkısı söylemiştim. Naino şarkısı vardı Resul Dündar'ın. Onu söylemiştim. Ondan sonra güzel bir reaksiyon alınca bu çok hoşuma da gitmişti bir yandan.
Hı hı.
Ondan sonra aslında bu işi biraz resmiyete, daha doğrusu akademik anlama dökmeye çalıştım. Konservatuvar sınavlarına girdim. 2014'te Adıyaman Üniversitesi'nde okumaya başladım. Orada çok kıymetli hocalardan eğitimlerimizi aldık. Koro konusunda, sahne konusunda birçok eğitim aldık. Hala da dediğim gibi kendileriyle görüşürüz. Hala da onlarla beraber çalışıyoruz. Ondan sonra işte sahneye taşımaya çalıştık. Hala da devam ediyoruz.
Peki babadan duydunuz, dinlediniz, onunla çalıp söylediniz, ondan öğrendiniz.
Hı hı. Evet.
Konservatuvar sonrasında geldi. <clears throat> Konservatuvarın yaptığınız müziğe nasıl katkısı oldu?
Ya şöyle, estağfurullah.
Yani özür dilerim lafınızı bölüyorum ama şunun için bunu soruyorum. Şimdi bir alaylı bir okullu muhabbeti dönüyor siz müzisyenler arasında.
Hı hı. Doğru, doğru, evet.
Anladığımız kadarıyla babanız alaylı kesimden oluyor.
Doğru.
Siz okullu kısımdan oluyorsunuz.
Hı hı. Doğru.
Okulluyla alaylı arasında fark illaki vardır ama konservatuvarın bu anlamda size kattığı yenilikler, düşünceler, müziğinize etkisi neler oldu?
Ya bak. Ya şöyle, ne yaparsanız yapın, alaylı da olsanız, eğitim de almış olsanız önemli olan şey duygu işi.
Hı hı.
Alaylının dışında, yani eğitim almanın şöyle bir avantajı var. Evrensel de hitap edeceğiniz alanlarda çok yardımcı oluyor. Çünkü bu işin bir de teknik boyutu var. Yani siz ne kadar güzel söylerseniz söyleyin, bu işin işte ton, işte ondan sonra şarkılara giriş, sesi bulma gibi durumları var. Bir yerden sonra da tabii ki müzik teknolojileri devreye giriyor.
Hı hı.
Bunun üzerine eğitim almak benim için işin teknik boyutunu da rahatlattı. Şu anda buna istinaden mesela kendi stüdyom var.
Hı hı.
Orada kayıtlarımı alıyorum. Orada aldığım eğitim doğrultusunda kendi kayıtlarımı daha rahat alabiliyorum. İşte enstrümanımı icra ederken belli bilgiler ışığında hareket etmeye çalışıyorum. Yani alaylı evet çok böyle değerli, çok kıymetli bir şey ama başka insanlarla çalışmak istiyorsanız ortak kelimeleri bilmeniz gerekiyor. Ortak şeyleri bilmeniz gerekiyor. Bunun katkısı o konuda çok fazla oldu yani.
Anladım. Peki sadece çalıp söylüyor musunuz yoksa kendinize ait sözler, besteler de yapıyor musunuz? Stüdyonuz da varmış, imkanınız da var.
Hı hı. Yani şöyle, beste yapmak çok zor. Ben o yüzden beste yapan insanlara çok saygı duyuyorum. Sıfırdan bir şey üretmek çok zor. Yani bir şey yazdığınızda başka bir şeye benzeme ihtimali çok yüksek.
Çok fazla üretim var. Ama işte bir yandan söz yazmaya çalışıyorum. Bir yandan ezgi üzerine kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Stüdyomuzun olması bize ekstra olanak sağlıyor. Çünkü insanların normal şartlarda o imkanları bulamayıp gerçekten çok zor şartlarda içerik üretmeye çalıştığı ya da besteler yapmaya çalıştığı dönemde elimizdeki bu imkan bizi çok rahatlatıyor. Bir yandan işte böyle herkese hitap edecek, herkesin duygularını anlatacak besteler yapmaya çalışıyoruz. Arada kendi duygularımızı çok fazla yansıtıyoruz. İşte bazen eğlenceli, bazen duygusal, bu şekilde bir şeyler ortaya çıkartmaya çalışıyoruz yani.
Peki size en çok keyif veren kısmı hangisi? Çalmak mı, söylemek mi, söz yazmak mı?
Ya ben her zaman söylüyorum, işin mutfak kısmını çok seviyorum. Aslında kendi eserlerimden çok arkadaşlarıma, dostlarıma içerikler üretirken çok mutlu oluyorum. İşin mutfak kısmında hani şey olayını çok seviyorum. Bir içerik ürettikten sonra o altında imzayı sizin atabiliyor olmanız çok kıymetli. Bir şeyler üretebilmek çok kıymetli. Bir şeylerde aranje yapabilmek çok kıymetli. Arkadaşlarımla beraber mutfak kısmını çok seviyorum. Onlarla çalarken çok eğleniyorum. Hala da beraber çalışırız. 2014'te tanıştığım insanlarla 2025 yılında hala çok severek çalışıyorum. Diliyorum ki bu daha nice senelerde de gider. Şu aralar daha çok söylemeye, ağırlık vermeye çalışıyorum. Çünkü artık kendi duygularımı ifade etmek istiyorum. Daha önce ifade eden dostlarıma yardımcı olmaya çalışıyordum. Şimdi sağ olsunlar onlar bana yardımcı oluyorlar. Ben de insanlarla beraber hem kendi duygularımı ifade etmeye çalışıyorum hem de onlardan yansıyan duyguları dile getirmeye çalışıyorum.
O zaman şunu anlamalı mıyım? Söz, yani dinleyici olarak bana şey gelir hep, işte yazılan sözlerde duygu sanki daha çok aktarılıyor gibi ama söylerken de mi duygu aktarımı oluyor?
Hı hı. Ya söylüyorum.
Yani daha mı, hangisinde siz daha çok duygunuzu aktarıyorsunuz ya da hangisinde daha duygusal hissediyorsunuz?
Yani hareketli bir şarkıdan slow bir şarkıya geçince aslında insanlar o konuda bana çok yardımcı oluyorlar. Yani bir anda mesela İbrahim Tatlıses şarkısına ya da Hakan Altun şarkısına girdiğim zaman herkes direkt o moda giriyor. Herkes bir anda o slow şarkı moduna giriyor ya da depresif moddaysa herkes ona giriyor. Ben bazen konserlerde bırakıyorum artık. Çünkü diyorum ki hani seyirci benden daha güzel okuyor. O duygu durumunu çok daha güzel bir şekilde yansıtıyor. Ben onların kendilerini ifade etmelerini çok seviyorum. Yani sadece ben çıkıp söylemek için orada değilim. Onlarla beraber söylemek için oradayım ve onların da bana destek olması beni çok mutlu ediyor. Onların da bana yardımcı olması beni çok mutlu ediyor. Bazen dediğim gibi şarkıya giriyorum ve diyorum ki hani artık size bırakıyorum. Ben bu sefer dinlemek istiyorum ve benden çok daha güzel icracılar var. Bu durum beni çok mutlu ediyor. Hareketliden slow'a geçtiğim zaman direkt moda girebiliyorlar. O konuda hiçbir zorluk yaşamıyorum yani.
Seyirciyle paslaşıyorsunuz o zaman duygu konusunda.
Kesinlikle öyle. Yani aslında orada ben sahne almıyorum. Ben ve seyirci varız. Yani orada sanki böyle hep beraber söylemeye gitmişiz gibi bir ortam var. Arkadaş ortamı gibi. Hani bazen kendi taleplerini de çok rahat bir şekilde ifade ediyorlar.
Hı hı.
İşte sona doğru eğlenmek istediklerini söylüyorlar.
Ben de tabii ki bunlara hani dediğim gibi onlarla beraber eğlenmek için orada olduğumdan hani ne talep ediyorlarsa ben de ona karşılık veriyorum ve beraber eğlenerek konseri bitiriyoruz. Bu konuda bana çok yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
Çok güzel. Konser ortamı eğlenceli değil mi?
Fazlasıyla eğlenceli. Yani şöyle bunu çok fazla isteyen var. Hani çok işte genç arkadaşlarımız, dostlarımız sahneye çıkmaya cesaret etmeyen ama çok isteyen insanlar var. Ya diyorum ki onu bir kere alsanız bir daha yani mümkün değil indiremeyiz sizi. Çünkü o insanlarla etkileşime girmek, insanlarla beraber şarkı söylemek, onların kendilerini ifade etmesi, sizin onlara kendinizi ifade etmeniz ve hani böyle bir arkadaş ortamının oluşması. Ya düşün 3000 kişi var ve siz 3000 kişiyle beraber şarkı söylüyorsunuz. Hani hiçbir ayrılık, hiçbir şey yok ortada. Her şey beraber. Hani çalıyoruz, eğleniyoruz. Sadece ben değil, benim ekip arkadaşlarım da öyle. Hani normal şartlarda dışarıda çok böyle ağır duran insanlar sahnede çocuk gibi eğleniyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Gençlerin de bu duruma yani sahne ortamına çok heves etmesini çok iyi anlayabiliyorum ve diyorum ki çıkın. Yani korksanız da, çekinseniz de, işte cesaret edemeseniz de çıkın. Yani gözünüz kapalı bir şekilde o işi icra edin. Bir sonrakinde siz inmek istemeyeceksiniz. Gerçekten sonuna doğru da böyle oluyor. Bitirmek istemiyorsunuz yani.
Değil mi?
O konuda eğlenceli.
Peki Adıyaman'da konser programınız var mı? Ya da Adıyaman'da konser programları nasıl ilerliyor?
Ya şöyle aslında bizim Adıyaman'dan beklentimiz çok daha fazla. Çünkü burada insanların yani il dışından gelen öğrencilerin, üniversite öğrencilerinin de talepleri bu yönde. Buraya geldikleri zaman çok eğlenmek istiyorlar. Çünkü aktivite bulmakta çok sıkıntı yaşıyorlar. İşte bizler de öyleyiz. Mesela eğlenmeye işte Gaziantep'e, Urfa'ya ya da Diyarbakır'a, Malatya gibi illere gidiyoruz konser dinlemeye. Ben bunların buradaki insanların Adıyaman'a gelip bir şeylere katkı sağlamasını istiyorum. Burada eğlenmelerini istiyorum. Adıyaman'da Adıyaman Üniversitesi'nin genelde böyle programları oluyor.
Bahar şenliklerinde falan.
Bahar şenlikleri gibi ya da işte açılış eğlenceleri gibi, işte kaynaşma gibi, evet mezuniyet gibi ya da sene içerisindeki aktiviteleri oluyor.
Hı hı. Mezuniyet.
Biz de böyle fırsat buluyoruz yapabildiğimiz kadar.
Onun haricinde başka kurumların oluyor mu bu tarz etkinlikleri?
Ya şöyle bizim Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün hem yurtlarla hem de gençlik programlarında çok fazla etkinliği oluyor.
Hı hı.
Bunlar da bizim insanlarla buluşmamıza çok yardımcı oluyor. Onun dışında daha fazla etkinlik tabii ki bekliyoruz. Mesela Kültür Yolu gibi bir etkinliğin Adıyaman'da olması. Mesela bu sene Motofest vardı valiliğimizin yaptığı. Ve bu bizi çok mutlu etti. Orada işte Diyarbakır'dan, Maraş'tan, yurt dışından, Almanya'dan, İngiltere'den motorla gelen insanların bir arada bulunup hiç birbirini tanımayan insanların yan yana kalabilmesi, eğlenebilmesi, aktiviteler yapabilmesi, yani Adıyaman'ı tanıması bizim için çok mutluluk verici bir şey oluyor. Biz diliyoruz ki daha fazla bir şeyler yapalım ve Adıyaman'ı daha fazla yerde lanse edebilelim yani.
İnşallah.
İnşallah bakalım. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah. Peki şu an içinde bulunduğunuz projeler neler?
Yani şu anda aslında biraz daha sosyal medya üzerine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızı, dostlarımızı alıp yanımıza hani hem bu işte bir şeyler yapmaya çalışan insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Hem ekipman konusunda, işte kullandığımız araç gereç konusunda insanları bilgilendirmek için YouTube programları hazırlamayı düşünüyoruz. Bunlar tabii ki şu anda bir proje aşamasında yapabildiğimiz kadar bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda her hafta işte içerik üretmeye çalışıyoruz, klipler yayınlamaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmak isteyen insanlara ön ayak olmaya çalışıyoruz. Onlara kapı açmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Arkadaşlarımız, dostlarımız bir yandan işte öğrenmek isteyenler için ücretsiz kurslar yapıyorlar. Bir yandan elimizden geldiğince dediğim gibi kayıt, işte stüdyo deneyimini mesela ilk defa yaşayan insanlar var. Biz bunlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biliyoruz ki biraz katkımız oluyordur.
Oluyordur tabii ki, olmaz mı?
İnşallah bakalım.
Her zaman hepimizin böyle bir cesaret gösterip yola çıkan, önderlik eden insanlara ihtiyacı var.
Ya çok
Siz de bu anlamda, müzik anlamında bence oldukça iyi bir örneksiniz.
teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yani umuyorum daha da böyle insanların cesaret gösterdiği, kendilerini ifade edebildiği. Çünkü şeylere çok karşılaşıyorum. İşte 40-45 yaşına gelmiş. Hani ben mesela bağlama öğrenmeyi çok isterdim deyip de gerçekten o pişmanlığı yaşayan insanları çok fazla görüyorum.
Onlardan biri benim. Çok keman çalmak istiyorum ama bir türlü adım atıp da gidip o kemanı alamıyorum.
İşte aslında başlasanız devamı çok güzel gelecek.
Ama siz de benim gözümü çok korkuttunuz.
Hayır.
Keman çok zor öğrenilir dediniz.
Ya şöyle çok güzel bir enstrüman ama çok meşakkatli bir enstrüman. Çok ilgi istiyor. Yani müzik genel anlamda çok nankör dedikleri bir kavram. Çünkü bir hafta bırakmanız sizin unutmanız için yeterli bir sebep. Sürekli üstünde durmanız gerekiyor. Çocuk gibi sürekli ilgilenmeniz, her gün tekrar etmeniz gerekiyor. Keman çok güzel bir enstrüman. Sesiyle, işte icrasıyla çok güzel, çok katkılar sağlayan bir enstrüman. Ama işte Türk müziği olarak baktığınızda perde olmadığı için keman üzerinde çok milimlik oynamalar ses bozukluklarına yol açabiliyor. O yüzden çok dikkat isteyen bir enstrüman.
Neyse, vokaliniz olmayacağım.
Ama bence yo estağfurullah.
Özür dilerim. Vokaliniz olmayacağım. Çok iyi çalmama gerek yok.
Estağfurullah.
<laughs>
Bence icra edebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben her zaman söylüyorum. Diyorum ki başlamanız gerekiyor. Hani ön yargılarınızı kırmanız için, o cesaretinizi alabilmeniz için başlamanız gerekiyor. Başladıktan sonra aslında hepsi çorap söküğü gibi geliyor yani. Bence başlamalısınız.
İnşallah en kısa zamanda düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Peki sizin ileriye yönelik projelerinizde neler var? Bir albüm düşünüyor musunuz?
Ya şöyle, siz ne kadar iyi bir icracı olursanız olun, kalıcı eserler bırakmanız gerekiyor. Bestelerinizin olması gerekiyor, albümlerinizin olması gerekiyor. Misal dediğim gibi kaç yıldır işte biz Sezen Aksu konserleri göremiyoruz ya da etkinlikleri göremiyoruz ama Sezen Aksu'nun işte 90'larda 2000'lerde yazdığı eserler hala günümüzde sanki yeni yazılmış gibi dinleniyor. Bu kişinin kalıcılığıyla, mesela Barış Manço, Cem Karaca gibi kıymetli isimler kalıcılığıyla ömür boyu devam edecek. Yani belki de yüzyıllar boyunca devam edecek. Bu doğrultuda bizler de artık bir şey üretmek istiyoruz. Elimizden geldiğince işte bir araya gelerek ya da tekli olarak bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Şimdi kısmetse önümüzdeki yaza bir single, yani tekli düşünüyoruz.
Tabii ki hem kamera arkasında olan arkadaşlarımla hem de stüdyonun içinde olan arkadaşlarımla hem kendi yoğunluklarından fırsat buldukça hem de kendimiz yoğunluğumuzdan fırsat buldukça bu yakın zamanda bir tane single ve klip, kendimize ait söz bestesi olan bir eser düşünüyoruz.
Peki sizin bildiğim kadarıyla az önce de söyledim, repertuarınızda müzik türü olarak da çok geniş bir yelpaze var.
Hı hı.
O single dediğimiz albümde yine böyle şiveli müzikler mi olacak yoksa pop tarzı mı olacak?
Hı hı. Ya şöyle, aslında bu biraz planlı olmuyor. Gerçeğe bakılırsa. Gece oturduğunuzda o anki duygu durumunuz neyse size onu yazdırıyor. Ben bir gece oturup bir Karadeniz şarkısı da yazabilirim ya da pop da yazabilirim. Hiç bilmiyorum ama o anki duruma göre. Çünkü zaten mevzu işte Karadeniz yöresine ait olması da fark etmiyor. İşte Doğu Anadolu yöresine ait olması da fark etmiyor. Ege yöresine ait olması da fark etmiyor. Önemli olan şey içinizdeki aktarabildiğiniz kelimeler, ifade şekli. Ben mesela yıllarca Karadeniz konserleri yaptım. Onlarda kendimi çok rahat ifade edebiliyorum. Ve insanların da çok rahat ifade ettiğini görebiliyorum. Şimdi mesela daha ağırlıklı pop konserleri yapıyoruz. O duygu durumuna tam karşılık gelen şarkıyı bulduktan sonrası tamamen akıyor gidiyor yani. Bu sene niyetimiz bakalım işte hani o besteyi yaptığımızda ne çıkar ben de hiç bilmiyorum. Belki bir Karadeniz şarkısı da çıkabilir. Belki bir pop şarkı da çıkabilir. Ya da bir türkü de olabilir, bilmiyorum. O gece yaşayacağım duygu durumuna bağlı yani biraz.
Peki biz şimdi sizden böyle bir kuplecik bir Karadeniz türküsü dinleyebilir miyiz ya da şarkısı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki estağfurullah. Tabii ki estağfurullah.
Belki o ilk utanarak arkası dönük söylediğiniz Nino'yu söylemek istersiniz.
<laughs> O da olur, o da olur tabii ki. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Yerde iman kalmadı oynayın. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Neyin ama kurbanı sana. Neyin ama neyin neyin ama kurbanı. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı. Neyin ama neyin neyin ama kurbanı. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı.
Yani biraz dilimin döndüğünce. İşte bir Adıyamanlı olarak Karadeniz şarkısını ancak bu kadar ifade edebiliyorum.
Ama bence gayet güzel söylediniz.
Çok teşekkür ederim.
Yani bir Karadeniz şivesi kullanmak oldukça zor. Siz bir de şarkısını söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Bence gayet güzeldi.
Ya ben Karadeniz çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Yüreğinize sağlık. Karadeniz parçaları, Karadeniz eserleri bence çok kıymetli. Hem yaylada olsun hem de yörelerde yaşanılan aşk durumunu ya da acı durumları ya da kayıpları çok güzel bir şekilde ifade edebilen eserler. Ben o zaman Kazım Koyuncu ile beraber tanışmıştım Karadeniz şarkılarıyla. Sonra tabii ki Selçuk Balcı gibi, Volkan Konak gibi kıymetli sanatçılarla, Resul Dindar gibi kıymetli sanatçılarla devam etti. Bir dönem çok güzel bir şekilde icra ediyordum. Şimdi tabii ki tekrar çok istiyorum Karadeniz şarkıları söylemeyi. Dediğim gibi o duygu durumunu bana göre eksiksiz çok güzel anlatan türküler bunlar yani. Halk türküleri.
Peki babanız türkü söylüyor.
Evet.
Ondan bahsettiniz.
Hı hı.
Onun anısına ya da onun öğretilerine istinaden bir türkü albümü de düşünür müsünüz?
Yani şöyle, ben babamla beraber aslında bir türkü yapmayı çok istiyordum. Her zaman istiyordum. Babam bize nazaran çok iyi bir bestekar. Hani hem söz yazarlığında olsun hem ezgi olarak, güfte olarak çok güzel bir bestekar. Onunla beraber bir türkü yapmayı, bir klip yapmayı hem anı olarak kalması açısından hem de ondan daha fazla şey öğrenmek açısından çok istiyorum. Diliyorum ki bu gerçekleşir. Yani elimizde imkanlarımız var ve kendimizi de geliştirmeye çalışıyoruz. İnşallah beraber artık bir gün o kameranın karşısına geçeriz ya da o mikrofon karşısına geçeriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Şimdi benim gözümün önünde bir kare canlandı. Böyle bir konser sahnedesiniz.
Hı hı.
Babanız gitar bağlama çalıyor.
Evet.
Siz elektro gitarla babanızın söylediği türküyü hani şimdi coverlayıp yeni modern haliyle söylüyorlar ya şarkıları.
Hı hı. Doğru. Evet.
O tarz böyle bir coverlanmış haliyle, daha modernize edilmiş haliyle aynı türküyü birlikte söylüyorsunuz.
Hı hı. Ya ben çok istiyorum aslında şöyle, yani dediğim gibi her erkek evladının hani böyle istediği şeydir babasının onunla gurur duyması, babasının takdirini almak.
Bence çok şık olur ya.
Ben beraber bir şeyler yapalım çok istiyorum. Her konserden önce de bunun hayalini kuruyorum. Sağ olsunlar kendileri de çok destek veriyorlar bu konularda. Diliyorum ki bir gün kendisine de aslında sürpriz yapmak istiyorum. Böyle hiç beklemediği bir anda evet baba seni bekliyoruz deyip sahneye çıkarmayı çok istiyorum. İnşallah yakın zamanda gerçekleştirmeyi düşünüyorum.
İnşallah. Ama gördüğüm kadarıyla en büyük şanslarınızdan bir tanesi de ailenizin, özellikle babanızın size çok destek olması, sizi yönlendirmesi.
Aynen öyle. Hı hı.
Bunun avantajını yaşıyor gibisiniz.
Muhakkak öyle. Yani aynı zamanda abim de var bu işin içerisinde ve aile boyu hepimizde var.
Aile boyu.
Bu beni çok rahatlatıyor. Yani ailemin de bu işin içinde olması, ailemin de bu konuda destek olması, işin içindeki püf noktaları biliyor olması beni çok rahatlatıyor. 2012'de başladım ben müzik yapmaya. 2012'den sonra 2014'te eğitim almaya başladıktan sonra biz abimle beraber sahne almaya başladık. 2014'ten bu yana da hala beraber çalışıyoruz. Abim aynı zamanda bizim ekibin davulcusudur, bateristidir. Her konserde de övünerek ondan bahsediyorum. Kardeş olarak aynı sahneyi paylaşmak çok daha başka bir tat, çok daha başka bir duygu. Yani dediğim gibi inşallah bir gün babamla da aynı sahneyi paylaşırız diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki müziğe ilgisi olan ama ailesi tarafından desteklenmeyen genç arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Ya şöyle, gerçekten bu işlerinden geliyorsa vazgeçmesinler. Ben her zaman söylüyorum. Mesela bazen öğrencilerimiz geliyor. Gerçekten çok zor şartlar altında kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte ailesinden gizli bir şekilde mesela öğrenmek isteyen çok insan var. Bence aileler buna destek sağlamalı. Şu an güncel versiyonda birçok bir aile mesela çocuklarını piyano eğitimine göndermek istiyor ya da işte bir enstrümanla haşır neşir olsunlar istiyor. Bir enstrüman hem sosyalliği artırıyor, hem özgüveni arttırıyor, hem de parmak yeteneklerini, kas yeteneklerini, kas becerilerini geliştiriyor. Ben çok istiyorum insanların her istediği dalda uğraşmalarını. Hani sadece müzik açısından değil, sporda da bu böyle. Ya da diğer branşlarda, resimde de bu böyle. Biz müziğe gelmeye çalışan, gelmek isteyen, gönül veren birçok insana yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela benim işte bir 45 yaşında bir de 15 yaşında oğluyla gelen, hani 45 yaşında bir hanımefendi 15 yaşında bir oğluyla beraber geliyorduk gitar öğrenmeye. Ve ilginç bir şekilde kadın çocuğundan önce öğrendi. Ama kadının kelimeleri çok güzeldi. Mesela bir şeyde takılıyor. Diyorum ki hocam işte böyle böyle ben yapacağım hocam, sıkıntı yok. Yani halledeceğim ben diyordu ve gerçekten oğlundan önce öğrendi. Bu beni çok mutlu ediyor. İnsanların bu azimde olması, işte içinde kalan o şeyi yaşayabilmesi. Çünkü hayatın bize ne getireceğini bilmiyoruz. Hani işte tabiri caizse eskiler hep söyler ya, bugün varız, yarın yokuz, bilemeyiz yani. İnsanların içinden gelen şeyleri yapması çok hoşuma gidiyor. O yüzden genç arkadaşlarımıza ya da ufak kardeşlerime de hep söylüyorum. İçinizden ne geliyorsa mutlaka peşinden koşun. İyi yapın. Korkmayın, cesaret edin. Yani kimse kimseden üstün değil. Hani kimse sizle dalga geçecek bilgiye sahip değil ya da kimse sizi küçümseyecek bilgiye sahip değil. Herkes genelde bundan çekiniyor. İşte insanların ona gülmesinden ya da tepki göstermelerinden çekiniyor. Biz beraber çalıp söylerken ben de yani yıllarca eğitim almış olmama rağmen biz hiç mi hata yapmıyoruz? Çok fazla hata yapıyoruz. İşte stüdyoda insanlara hep söylüyorum. Diyorum ki siz pürüzsüz duyuyor olabilirsiniz ama biz arkada neler neler batırıyoruz yani. Hani işin o kısmı gerçekten çok eğlenceli ama insanlar şey zannediyor işte çıkan ya da yapan herkes kusursuz yapıyor. Asla öyle bir durum yok. Sahnede eğitim almış profesyonel sanatçılar bile ne hatalar yapıyorlar. Bence cesaret edip peşinden gitmeleri gerekiyor bu işin.
Çok teşekkür ederiz. Güzel tavsiyeleriniz için, güzel örnekleriniz için, kendinizin bizzat güzel bir örnek teşkil ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sohbetimizi güzel bir şarkıyla taçlandırsak, akabinde de veda etsek.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki efendim. Onur duyarım estağfurullah.
Bu arada biz çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum misafir ettiğiniz için. Benim için de çok keyifli bir sohbet oldu.
Ne demek, her zaman.
Sonunda kalp nakli de yaptılar sana. Ne oldu beni deli gibi seven o kadına? Eline bir şey geçti mi bari? Düşmanımla saf tutunca yazdın, çizdin, oynadın, bastın damarıma. Kuklan değilim, oyuncak değilim, bir ben değilim, seni tanıyan herkes haklı. Ölünüm delinim, çağırsan gelirim. Anla be seninim, sevme özürlü, kalp yasaklı. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladığın buysa, benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gidiyor bir yanı kaldı, nefes al İçimde kal. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladığın buysa, benden sonra kimse değerini biçemez.
Alican Ulutaş'a bizimle olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir programdı, çok keyifli bir sohbetti. Alican gibi kıymetli seslerin şehrimizden sesini tüm dünyaya, Türkiye'ye duyurmaya çalışan seslerin daha çoğalmasını ve desteklenmesini diliyoruz.
Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez.
Haftaya yeni bir programda görüşmek dileğiyle.
O tozlu yolları tek başına geçemez.
Hoşça kalın.
Bir yanı gidiyor bir yanı kaldı, nefes al İçimde kal.